Geldik. Gençler hepinize merhaba, ben Aytu Aykut. Güzel bir giriş yapmak istedim. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Şimdi bu videonun ismi sizin de gerçi hiçbir özelliği kalmadı çünkü adı yazıyor videonun. Oda vlogu arkadaşlar, ama şöyle bir şey var. Amerika'daki kaldığım otel de denmez ki buraya. Yurdun, öyle diyeyim. Housing'in oda vlog videosu arkadaşlar. İyi seyirler. Evet. Odamıza girişi yaptım zaten. Kapı şu şekilde sizi karşılıyor. Şu şekilde bir kapımız var. Arkasında burası benim. Zaten iki kişi kalıyoruz odada. Çak gitti. <laughs> Çak arkadaşıyla odaya çıktı. O yüzden artık Ahmet ve ben kalıyoruz. Şu şekilde buraya asacağım giysileri asıyorum. Göründüğü üzere şurada bak mesela sweatshirt'üm can kurtaranlıktan gelen. Evet. Burası böyle. Sonra hemen şuradaki masa, küçük masa benim. Burada bozuk paralarımızı koyuyoruz. Şunların çok olduğuna bakmayın. 1 dolar bile etmiyor olabilir oradaki paralar. Ondan sonra burada kişisel bakım eşyaları, diş fırçam falan. Suyum, iPod'um, parfümler, peçeteler, bilmem neler. Burası benim yatağım. <laughs> Git şuradan. <laughs> Git şuradan. Mayom. Asalım onu. Burası benim yattığım yer. Alt, ranzanın altı. Üstü şu an boş. Kimse yatmıyor üstünde. Şurası da Ahmet'in yattığı yer. Yatak kısmı bu şekil arkadaşlar. Altında ayakkabılarım duruyor ve çantam, suluğum falan. Şu şekilde göstereyim. Bu da suluğumuz. Laptop burada duruyor. Onu da çıkarıp nereye konacaksa koyuyoruz. Şimdi burada dolap var. İki tane saklama kabı aldık. Bir tane de şurada olmak üzere 3 tane. Onu işe yemek götüreceğimiz zamanlar. Şimdi dolap boş. Aslında bugün bir yemek Walmart'ta yapabilirdim yani. Dolabın içi gördüğünüz gibi şu Minute Maid dediğim marka mesela bizim Türkiye'deki Kape arkadaşlar. Yumurtaydı, etti, metti bilmem neler var ama bayağı boşaldı dolap. Bir alışveriş gerekiyor yani. Bu dolap bayağı boş şu sıralar. Şimdi tuvaletimize gidelim. Tuvaleti de daha bugün temizledik. O yüzden açalım. Tuvaleti açtığımız zaman buradan havalandırma çok ses çıkarıyor ama yapacak bir şey yok. Bildiğiniz gibi bak taharet musluğu yok tuvalet. <laughs> Tuvaleti anlattıracaksınız bana da. Bak taharet musluğu yok. Bir de su bizimki gibi şu alt seviyede durmuyor. Üstte duruyor. <laughs> Onu da herhalde şey için yani bokun izi çıkmasın diye falan mantıklı ama. Bu şekilde bak çöp falan tertemiz oğlum. Daha bugün temizledim lan. Tertemiz tuvalet.
Ondan sonra burası da şöyle uzaktan çekeyim. Artık bulaşıktan tut her şey yaptığımız yer burası oluyor arkadaşlar. Hatta bak daha yeni yemek yedim, şeyleri yıkadım. Şunlar şampuan, jiletti bilmem ne. Bu. Gördünüz. Bu. Tamam. Burası da duşumuz arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Head and Shoulders Nurçak getirdi. Burada bırakmış. Bir de benim aldığım şu Suave diye çok güzel marka ya. Duş şeyi de bu şekilde arkadaşlar. Her yerde aynı bak, şu böyle çeviriyorsun. 360 derece dönüyor yani. Tekrar şeye geldiğinde aynı yere kapanıyor su. Bu kısmını hallettik odanın. Dolabı da hallettik. Şimdi genel tabloya şöyle bir bakın. Orası çok parlıyor biliyorum ışıktan dolayı ama yapacak bir şey yok. Burada bir aynamız var. Şu şekilde. Onun dışında şimdi burası Ahmet'in rezillik bölmesi abi. Bunları toplamıyor. Ona yapacak bir şey yok artık. Şöyle itelim. Şimdi şu mesela benim ikinci aldığım ürün. Sabah kahvaltısında yemek için. Neydi bu? Mısır gevrekleri. Böyle bir garip. Bu bayağı tatsız çıktı. Bunu aslında hoşuma gitmedi. Bir daha almayacağım zaten. Şimdi şu alt bölmede tabak bardak işlerini atılabilir tabak bardak alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yıkamaya hep üşeniyoruz ve böyle daha mantıklı oluyor. Şunun içinde 40 tane var. 1 dolar zaten. Çok ucuz yani fiyatları. Üst bölmede yemekleri hazırlıyoruz. Şu bölmede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatal bıçaklar, ketçap, mayonezler, ranch sosları bilmem ne. En çok yenen şey de şu arkadaşlar. Burada şu peanut butter denen olay. Duymuşsunuzdur. Jif güzel bir marka. Jif alıyoruz. Ondan sonra havlu alamadığımız için peçete kullanıyoruz ya şeylerde. En son bak hot dog ekmeği kalmış mesela. 8'li 2 tane hot dog ekmekleri. Bunlarla da yemekleri yapıyoruz. Normalde şu bölme full oluyor alışverişten döndüğümüzde ama alışveriş yapamadık da. Bardak da orada. Şimdi mikrodalga bütün yemekleri yaptığımız olay mikrodalga arkadaşlar. Yanında bardaklar falan. Bunlar çok detayına girecek şeyler değil. Normal bildiğin yemek yiyoruz. Televizyonumuz var ve kanal listesi şu şekilde göstereyim. Durdurup bakabilirsiniz. Çoğu kanal var ama HBO falan yok. Bunlar zaten paralıymış sanırım. Burası... Oo, keşke toplasaydım. Bak unutmuşum burayı. Az önce yemek yediğim için. Burası salonun ortasındaki masa gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle uzaktan alayım. Yemeğimizi, içmemizi, her şeyimizi burada yapıyoruz. Yeni bak bu da 10 dolara aldık. Elektrikli ocak çok işimize yarıyor. Çünkü mikrodalga çoğu şeyin tadını vermiyor. Fişe takıyorsun, yanıyor. Güzel gayet. Barbekü sosum, yemeğim falan filan bu şekilde takılıyoruz. Burası dolabımız giysileri koymak için.
Ana burası artık bomboş aslında. Buraya da bir şeyler koyabiliriz lan. Burası Çakın dolabıydı da gidince boşalttı. Şimdilik kapatalım. Bir şey yok şu an burada. Burayı da kullanmak lazım aslında. Bomboş. Çöp. Ardından burası da çoğu zaman Ahmet yatsa da odanın koltuğu. Misafir falan geliyor. Burada ağırlıyoruz. Son olarak şu da o tıngır tıngır çalışan klimamız. Arkadaşlar. Bu şekil odamız. Yani öbür odalara ve şurada gözüken New Housing'e baktığımızda gayet makul bir oda, gayet samimi bir oda. Çünkü New Housing'de ben şeyi gördüm. Böyle öğrenci evleri olur ya. Hani öğrenci evi değil de yurt. Öğrenci yurdu. İki tane yatak, ortaya iki tane masa. Köşelere şöyle duvara yapışmış ve bitiyor. Ama bu daha samimi geldi bana. Bilmiyorum, çoğu zaman bizim odada takılıyoruz zaten. Hoş oluyor. Neyse, bu şekilde bir video çekmeyi istedim. Umarım hoşunuza gider. Dışarıdaki şeyimiz de bu şekilde, manzaramız da gayet güzel. Ve güneşli. Bakın taksi geçiyor. Güneşli bir hava var. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine aklıma geldikçe videolar yapmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.